Selamlar, sevgiler. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün çok değişik bir patlıcan mücveri yapıyorum. Bir kavanoz yazdan kullandım. Kenara attım. Derin dondurucuya koydum. Ee, patlıcan vardı közlenmiş. Kendi patlıcanlarım arkadaşlar. Bir su bardağı, e, bir su bardağı unum var arkadaşlar. Evet, bir kavanoz patlıcanım vardı közlenmiş. Bir su bardağı unum var. İki tane yumurta kırdım arkadaşlar. Ee, yarım paket kabartma tozu atıyorum. Ondan sonra e, hemen attıktan sonra kabartma tozumu e, ne var? Nane, karabiber ve tuz var arkadaşlar. Ve bir su bardağı da beyaz peynirim var. Onları da katıyorum ve güzel onlara e, mücver harcı haline getiriyorum arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Evet, nefis bir patlıcan mücveri nefis oluyor. Bugün de bizim fulyamız istedi bunu. Dayı tekrar bunu yapar mısın dedi bana. Evet arkadaşlar, patlıcan mücveri yapıyorum. Bir su bardağı un, bir kavanoza yakın közlenmiş patlıcan vardı. Derin dondurucuda onu çıkardım. Ardından iki yumurta, baharatlarım vardı. Biraz tuz kullandım. Ve bir su bardağı beyaz peyniri kullandım. Ve şu anda tavamda kızmış yağda onları güzel güzel kızartıyorum arkadaşlar. Ve güzel patlıcan mücveri arkadaşlar. Evet, patlıcan mücveri tarifi e, bütün ayrıntıları da kanalımda bulabilirsiniz. Ve tekrar yeni bir tatta görüşelim. Selamlar, sevgiler. Nefis bir tat. Mutlaka bunu siz de deneyin arkadaşlar.